on birinci soru. A üzeri eksi beş, A üzeri eksi üç, A üzeri üç, A üzeri dört, A üzeri beş ve A üzeri altı üslü ifadelerinin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. Mavi dediği yer arkadaşlar şuradaki sizin siyah gördüğünüz e, hücreler. A, B, C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütununda bulunan mavi boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. Yani burada A, B ve C'yi hesaplarken, işte A'yı hesaplarken buradaki sayı ile buradaki sayının çarpımı bize A'nın değerini verecek. Şimdi buradaki ile buradakinin çarpımı C'yi, buradaki ile buradakinin çarpımı da B değerini verecek. A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri dokuz olduğuna göre C hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bizde verdiği altı tane üslü ifadeden A üzeri dokuz olanlar hangileriymiş? İlk önce onları yazalım. Şuraya yazalım. Ee, A diyelim ilk önce. Biz burada A üzeri üç ile A üzeri altıyı çarparsak A üzeri üç çarpı A üzeri altı dersek A üzeri dokuz yapar. Bu birincisi olsun. B'ye de A üzeri dört ve A üzeri beş dersek arkadaşlar yine A üzeri dokuz yapacaktır. E geriye kim kaldı o zaman C'ye? A üzeri eksi beş ve A üzeri eksi üç. A üzeri eksi üç çarpı A üzeri eksi beş. Bizim üslü ifadelerde çarpma işleminin özelliği neydi arkadaşlar? Çarpma işlemi yaparken kuvvetler toplanırdı. E, o zaman e, tabanlar aynı ise üstler toplanıyordu arkadaşlar. Eksi üç ile eksi beşi toplarsak arkadaşlar A üzeri eksi sekiz. E bize C'yi soruyor. C'nin değeri A üzeri eksi sekiz. Ama şıklarda öyle bir ifade yok. Ama doğru cevap kesinlikle bu arkadaşlar. Onun için biz buraya bir E şıkkı oluşturalım. A üzeri eksi sekiz diyelim. Eğer benim bir yanlışım varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtiniz. Ama büyük ihtimalle benim yanlışım yoktur. Doğru cevap bu çünkü.